Kiralayacak mısınız, satacak mısınız?
Sana ne ayol? Mal benim değil mi? İstediğimi yaparım.
Hayır, ona göre yardımcı olacağım.
Ama çok konuşma, sen sorulara cevap ver.
Selamünaleyküm.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika önce ben geldim. Çık bakayım çocuğum, çık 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 çık.
Sorun değil, biz bekleriz.
Buyurun buyurun, geç.
Neyse. Söyle bakayım burada evler kaçtan gidiyor?
Yani değişiyor. Kat mı, müstakil mi, iki artı bir mi, üç artı bir mi? Hangisini soruyorsunuz?
Müstakil, iki katlı, bir dönüm arazi içinde.
Yer neresi?
Caminin arkası diyelim.
Yani net bir rakam veremem ama
Yol çatlatmasana insanı. Ver artık bir rakam sende be. Aa.
hiç etmezse on beş milyon eder.
Ne?
E, ama görmek lazım tabii.
Aman görmek falan lazım değil. Ne yapacaksın görüp kendine mi alacaksın sanki?
Başka bir sorumuz yoksa müşteriler bekliyor.
Ben neyim burada? Elektrik direği mi? Ben de müşteriyim. Aman. Zaten ipsiz sapsız tiplere benziyorlar.
Aa abla ayıp oluyor.
Abla mı? Sus bakayım. Nereden ablan oluyorum ayol ben senin? Terbiyesiz. Ablaymış. Bana bak. Eğer böyle bir ev arayan olursa bu numarayı arıyorsun, tamam mı?
Satılık mı kiralık mı?
Evin ederini sordum ama kiralayacağım. Ayol Rabbim pratik zeka verirken sen ne yapıyordun? Ev mi gösteriyordun acaba? Aman hadi, üf, hadi, hadi oyalama beni.
Peki ilan asmaya ne zaman gelelim?
Yok ilan falan. Ayol telefon numarası verdim ya, onu arayacaksın. Oldu canım. İlanı yapıştıracağım ha. Ondan sonra müşteri görsün arasın. Armut piş ağzıma düş. Oldu. Tembelsiniz tembel. Çalışın azıcık.
Ama hanımefendi.
Ay aması falan yok. Çalış azıcık be. Buraları da topla. Ay vallahi pislik içinde.
Biz daha sonra uğrarız. İyi günler.
Peki.
Hmm. Acaba bu sofrayı görünce ne yapacaksın tamirci? Ee, <laughs> sakin ol kızım. Sakin ol. Ya nesine heyecanlanıyorsun ki şu vahşini zaten? Geldik geldik ne? Ne oldu? İki dakika bekleyemedin değil mi?
Kapıda bekletilmekten hiç hoşlanmam.
O zaman kendi anahtarınla geleceksin, anladın?
Anlamadım. Eve kendi anahtarımla gireceksen ben neden evlendim?
Ya çıkar içindekileri tamirci, sal içindeki medeniyetsizi ya. Kadın dediğin evinde oturur kocasını bekler, öyle mi?
Evet. Bir de dışarıdan pide söyler. Ne oldu, geldi mi bizim pideler?
Geldi geldi, sıcak sıcak seni bekliyor.
Ama ben sana demiştim.
Hmm.
Sen yapamazsın demiştim.
Ne oldu? Cümleni tamamlayamadın.
Bravo. Gerçekten seni takdir ettim. Beni utandırmak için girdiğim bunca masrafa ne gerek vardı Alize? Hı? Hangi yemekçiden söyledim bunları?
Ne?
Anlamayacağımı sandın değil mi? Ama artık seni yavaş yavaş tanıyorum bak. Bunları sen yapmış olamazsın Alize. Kabul ediyorum. İyi denemeydi.
Sen beni hiç tanıyamamışsın tamirci. Ben istesem atomu bile parçalarım.
Sen istesen parçalanmışını sipariş ederim diyecektin herhalde.
Ya ben yaptım diyorum, şahidim bile var. Ha inanmıyorsan tadına bak.
Kaç para verdin bunlara? Hmm. Tadı şey gibi. Anne sarması.
Anne sarması. Çünkü annenden yardım aldım. Ama biraz aldım, fazlası yok.
Tamam, kabul ediyorum. Sen yapmışsın bunları. Ama bir şey eksik.
Tebrikler, kuş sütü.
Ambiyans.
Senin açlıktan gözlerin karardı herhalde. Yani gündüz vakti mum yaktığına göre.
Buna son dokunuş denir canım. Buna da sofranın hakkını vermek denir. İzle ve gör.
Bu sofranın hakkı tek başına verilmez canım. Ben destek ekip çağırdım.
Kim geldi?
Hiç, iyice tüketiciler. İlk misafirlerimizi çağırdım bile.
İşte bu olmadı Alize. Ya eve taşınalı daha iki gün bile olmamış. Beraber bir saat bile kalamamışız baş başa. Sen tutmuş insanları eve dolduruyorsun.
İnsan değil canım, baha falan yani.
Alize, ben senin amacını biliyorum. Senin bu numaralarına benim karnım tok. Benim sarmalara karnım aç. Ben bakarım kapıya.
Ben de tabakları hazırlayayım.
Hazırla.
Selamlar Orta Doğu Balkanların en hızlı kapı açan adamı seni.
Sen bir de kapı kapayış hızımı gör kardeşim.
Aa hani? Güzel şaka ama onur kırıcı. Şunu alıyorsun kankası, şunu da alıyorsun. Paketleyecektim ama fırsatım olmadı, sen paketlersin.
E sofrada bizim de tuzumuz olmasın mı?
Hı hı.
Hem de iyotsuz.
Çünkü denizler yeterince iyotludur.
Kargolasaydınız keşke, buraya kadar yorulmazdınız.
Hop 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 oğlum açız, yengem yemek dedi diye kimse yemek yemedi ya. Çekil giriş yapacağız.
Bana ne oğlum, yeseydiniz ya. Allah Allah, alın götürün şu yamyamı. Karımla baş başa kalmak istiyorum ben.
Aa.
Gel benim piranam, bizim onların sofralarına falan ihtiyacımız yok yemeklerine. Ben sana çiğ köfte ısmarlarım.
Evet. Ee, ee, Bahalar nerede?
Tüh, işleri çıkmış.
Serkan, sen onları zorla işe göndermiş olmayasın.
Aferin. Kocanı tanımaya başladın.
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Ne saçmalıyorsun?
Buyurun prenses. Buyurun. Kayıtlara geçsin. Bu evde beraber baş başa yediğimiz ilk yemeğimiz.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.